Merhaba arkadaşlar. Project Zomboid'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bir haftadır video çekmiyordum. Olan şansa bak ki videoya girdim, yine helikopter geldi abi. Lan üst üste ikinci helikopter bu. Hatırlarsanız ki diğer bölümde helikopterden kurtulmuştuk. Bu ikinci helikopter. Yeniden geldi. Ee, neyse halledeceğiz bir şekilde. Yapacak bir şey yok. Aa, geliyorlar abi. Oh, çok güzel. Çok güzel. Gelin abi, gelin gelin. Harika. Abi bu ne ya? Sürekli neden helikopter geliyor? Peş peşe üst üste. Oyunu zorda oynuyoruz arkadaşlar. Normalde değil yani. Bunu zorda oynadığımız için sürekli helikopter geliyor. Şu an kapıya yığılıyorlar. Evet. Helikopter harekete çıkınca onlar da yön değiştiriyor. Neyse buradan izleyeceğim biraz. Güzel gidiyorlar. Ah, döndüler. Git buradan lanet olası helikopter. Neyse arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyordum. Kendime biraz mola verdim. Oyunlardan gerçekten sıkıldım. Bunaldım sürekli video çekmekten. Ve belli bir süre video çekmedim. Bir, bir haftadır falan video çekip atmıyordum. Ee, çok yorulduğumu hissettim böyle sürekli video çek at, video çek at. Mola verdim. Çekmeme yani bıraktım video çekmeyi bir hafta. Kafamı dinledim. Gezdim tozdum falan. Şimdi tekrardan başladım video atmaya. Çekip atıyorum. Düzenli şekilde yine gelmeye devam edecek videolar. Ben hiçbir seriyi yarım bırakmıyorum biliyorsunuz zaten. Bütün serileri final yapıyorum illaki. Ki oyuna gireyim dedim. Abi Project Zomboid bayağıdır çekmiyorum. Bir çekeyim dedim. Lanet olası ikinci kez helikopter geldi. Böyle bir şey var mı? Ben bunları ormana takmak için ne kadar çok uğraştım ya. Hani olacak gibi değil. Neyse aşağı gidiyorlar. Aşağı gitmesine gitti. Çoğu gitti. Ama bunlar kapıya dayananlar var. Şimdi öncelikle benim abi mermileri bulmam lazım. Geçen videoda baktım mermileri bulamam, şey almamışım yani. Kapıları kıracaklar beyler. Belli oldu yani. Geçen videoda aceleden mermileri hani diyorum ya azını. Nerede oğlum bu mermiler?
Allah Allah. Oğlum kapıları kıracaklar ciddi ciddi lan. Patır kütür vuruyorlar vallahi. Ya videoya başlar başlamaz nasıl direkt helikopter geldi abi? Çok saçma ya. Zırt pırt helikopterle mi uğraşacağız biz ya? Aa kapı kapı gitti abi. Kapı çat çut ses geliyor kapıdan. Kırdılar, ciddi ciddi kırdılar yani. Bir kapıyı çatlattı bunlar. İki kapıya da dayandılar. Ben şu an mermileri nereye koyduğumu unuttum yani. Bayağıdır girmeyince oyuna unuttum abi. Bak yine helikopter dışarıda geziniyor hala. Şaka gibi ya. Beyler bizdeki bu ya zorda ayarladık ya oyunu. Bu şans nedir bilmiyorum yani. Çok büyük sıkıntılardayız. Kırın abi, kırın. Kırın, içerideyim ben. Kırın. Helikopter sen de gitme kardeşim. Dur dışarıda. İnip almazsın zaten. Sadece gelir orada dolaşır. Beni sıkıntıya sokarsın. Hani ne olur yani çatıya insen, beni de alsan götürsen eyvallah. La bulamıyorum ya. Oğlum o kadar doksan tane mermiyi nereye koydum ben ya? Silah mermileri acaba çantada mı? Yo. Abi ciddiyim hatırlamıyorum. Uzun zaman oldu. Silahları nereye koyduğumu falan, nerede yığdığımı hatırlamıyorum yani. Abi şaka gibi ya. Bunlar var ya kıracak kapıları. Dışarıda geziniyorlar. Helikopter tepemde dolaşıyor. Aa girdi biri galiba. Yo. Korkuyorum. Korkuyorum. Karnımız da aç ya. Oğlum karnım da aç. Yiyecek bir şey var mı? Ya abi hepsini. Son son yemek yiyelim bari. Öleceğiz zaten. Herhalde bu gidişle öleceğiz arkadaşlar. Hani sürekli helikopter gelmeye devam ederse bu şekilde sıkıntımız büyük. Ben hala silahları arıyorum. Nereye koydum bu pompalı tüfekleri falan ya? Keşke son videomu izleyip de gireydim oyuna. En son neler yaptığımı hatırlardım en azından. Çünkü ben galiba değiştirdim silahların yerini. Nereye koyduğumu cidden hatırlamıyorum lan. Neyse elimdeki baltayla idare ederim. O sıkıntı değil de. Kapıyı kırana kadar bekleyeceğim. Kırsınlar kapıyı yani. Ulan yukarıda bir yere koymuş olmayayım ya.
Aşağıyı göremiyor muyuz? Göremiyoruz. Dışarısı zombi dolu. Ne yazık ki. Bizdeki şans var ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Oyuna gireyim dedim. Direkt helikopter geldi yala. Direkt helikopter geldi yala. Hani insaf be ya. Daha bir bölüm önce helikopterden kurtardım kendimi. Bir bölüm. Azıcık dayanaydınız ya. Ya neden kapıya vuruyorsunuz ki şimdi? Ben gözükmüyorum size. Neden kapıya vuruyorsunuz? Amaç ne yani? Ulan bu mermileri de bulsam çok güzel olacak. Harbiden nereye koyduğumu hatırlamıyorum ya la. Nereye koydum acaba ya? Çok kafam takıldı şu an. İçeride bekliyorum şu an arkadaşlar. Dışarı çıkmak istemiyorum. Geçen seferki gibi yardırmak istemiyorum yani. Ananı satayım, ne oluyor lan? Aa, girdiler. Kapı kırıldı. Fuck you. <laughs> Çekilin lan. Abi hassiktir ya. Depoyu ele geçirdiler lan. Yerim böyle işi. Oğlum depoyu ele geçirdiler lan. Hay anasını, nasıl yapacağız ya? Nasıl yapacağız oğlum? Şu an hiçbir şey düşünemiyorum ben. Şuraya bak. Çalıya bakar mısın? Yani şuraya bak abi. Bu ne? Bir tane tüfekle bir ateş etsem alayı üstümde zaten mermileri bulamadım. Mermileri nereye koyduğumu bulamadım. Ve aşağıda kaldılar şu an yani. Şu an benim tek çıkış noktam burası. Şu kapıyı kırdılar. Kapıyı kırıp girdiler. İki kapıyı da kıracaklar. Şimdi şunlardan birini de kıracaklar. Ananı satayım. Ananı satayım. Buraya kadar çıkmış peze. Git buradan. Oğlum öleceksin mi? Lan düşmüyor. La ciddi ciddi yere düşmüyor ya.
Ananı satayım ya. Ne yapacağız beyler? Adam ciddi ciddi. Of, kapının önü dolu. Camdan gördüm. Alt katta da zombi var. Buralardan göremiyor muyuz? Bak şurada var. Araya kaçmış. Abi şu kapıya ulaşıp oradan çıksam herkesi çekerim aslında. Selam. Yuhuu. Beyler buradayım. Gelin. Gel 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 gel. Arkadaşlarınıza götüreceğim size. Sonra içeriği temizleriz. Burada yok mu kimse? Aa, bu kapıda kimse yok. Güzel. Oraya da kapı yapmak gerekiyor şimdi. Selam. Deli gibi de yorgunum. Bağırma lan. Bak hala cama vuruyor ya. Şşş. Amca. Buradayım bak. Gel. Aptal herif. Ulan helikopter. Var ya, komplo bu abi. İki videodur helikopterle uğraşıyoruz ya. Üst üste helikopter mi gelirmiş? Demek ki en zor en zor yaptığımızda ne olacak çok merak ediyorum yani. Girelim mi içeri? Selam abla. Oğlum karıya bak la. Çok güçlü pezevenk. Düşmüyor. Aha içeri giriyorlar. Ablam. Oğlum pompalıyı alıp sizi çekmek var uzaklara ama. Mermileri bulamıyorum, dua edin. Dua edin, anasını sattığım mermilerini bulamıyorum. Yuhuu. Ya beyler. Böyle bir şey olamaz. İstila ettiler depoyu. Bak nasıl koşuyorlar. Yoruldum. <laughs> Depomu geri istiyorum. Lanet olası.
Gelin benimle. Olamaz böyle bir şey ya. İkinci helikopter nasıl geldi? Hiç böyle bir şey planlamıyordum ben. Dedim uzun zamandır video çekmiyorum. Bir gireyim çekeyim abi. Olacak gibi değil. Bir haftadır ne güzel mola verdim. Dedim video, video çekmiyorum. Kafam rahat. Kafayı topladım. Güzel bir girdim oyuna. Güzel bir oyun oynayayım dedim. Arkadaş. Şaka gibi ya. Nereden geldiniz? Helikopter geldi ya. Bildiğim var ya, bana komplo çalışıyor. Etrafta yaşayan başka insanlar var. Bana komplo düzenliyorlar. Açtım kapıyı, çıktılar dışarı. Yuh yuh yuh. Hava kararıyor. Oğlum şu çalının üzeri zombi dolu, helikopter hepsini buraya çekti. O tarafa gidemiyorum. Bunların hepsinden kurtulmam lazım. Bir yere takacağım bunları. Ve yorgunum. Ciğerler patlamak üzere şu an. Hava da kararıyor. Görüş açım bozuluyor. Hızlı koşuyor şerefsizler. Öleceğiz kesin ya. Vay, kendimi şu an bırakıp öldürtmek istiyorum ama ölmeyeceğim lan. Dayanacağım. Aha uyku da geldi. Selam. Zombi zombi takılsak beraber birlikte. Ya neden görüyorsun ki? Niye görüyorsun? Niye görüyorsun yani? Ablama bak be. Ne seksi yürüyor. Aşık oldum. Kollarını sallaya sallaya. Yerim seni. Allah. O beni yiyecek. Abi neyse, bu kapıdan sök şey yaptık da şu kapıyı nasıl halledeceğiz ya? Bunlar içeride var. İçeride var bir iki kişi. Şunları kendime çekmem lazım. Beyler gelin. Gelin gel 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 gel. Allahu Ekber. Gel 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 gel. Ablacım bak vurma kapıya, gel. Heh. Gel dayı. Gel dayı, takip et. Gel dayı. Takip et canımın içi. Çok yavaş yürüyorsun. Böyle böyle bir şeyler yapacağız yani. Kontrol altına alacağım. Huhu! Selam hanımlar. Dört kadın. Paylaşamıyorsunuz beni biliyorum. Gelin.
Uuu, adam bile cazibeme dayanamadı. Lanet pislikler. Gelin peşime. Oo dayı. O, o beni takmıyor, tamam. Tamam, o tarafı hallettik. Bak burada bir kişi var. Şunun kafayı patlatırsam. Ama gücüm yok işte. Bunu güç olmadığı zaman sert vuramıyorsun. Sert vuramadığın zaman düşmüyor. Tamam mı? Bunu hallettim abi. Şimdi burada iki tane zombi var. İkisine birden. Git lan. Tamam, ikisinin birden beynini patlattım. Mutfak kan revan oldu. Tamam, evden ilgilerini çektim. İlgileri artık evde değil. Kapıyı kapatmam gerekiyor. Benim kapıyı kapatmam gerekiyor abi. Yeni kapı yapmak için ne gerekiyor? Çekicim yok üzerimde. Çekicim. Ahşap kapı. Kapı menteşesi. Kapı kolu. Çivi. Kalas. Oğlum dört tane çivi, bir tane kapı koluna ihtiyacım var. Şuralara bir yere ben bir kapı kolu koyduydum, hatırlıyorum lan. Çivi var. Bu benim için yeterli, beş tane. Yorgunluktan ölecek adam. Oğlum ölecek. Ananı satayım, ödüm patladı. Yıldırımmış. Yıldırım attı. Trak edince. Lan kapı kolu yok. Nereye koydum acaba? Şöyle gözükmeden şu kapıdan alsam kapının parçalarını. Menteşeye de ihtiyacım var. Aa mermi. Pompalı mermisi. Burada var sekiz tane de. Yağmur başladı dışarıda. Dışarıda çıkamam artık. Lan menteşe. Ya gene birisi kapıya vuruyor. Oğlum kapı kolu men menteşe yok mu? Delireceğim. Bir yerlerde menteşe olması lazım abi. Kesinlikle vardı ya. Kapı parçası koyduydum ben bir yerlere.
Bakayım lan. Ahşap kapı. İki kalas, bir mente, iki menteşeye ihtiyacım var. Abi şu an hazır ibneleri ilgisini çektim. Korkuyorum arkamdan biri gelecek. Ulan var ya, depoyu da ayarlamamıştım ki. Keşke ayarlasaydım. Yapacaktım video dışında. Aslında videoya hemen başlamayacaktım. Bir şeyleri ayarlayacaktım depoda, ondan sonra başlayacaktım. Bir baktım helikopter geldi. Başlamasam olmazdı şimdi. Evet, kapı menteşemiz yok. Kapıyı nasıl tamir edeceğiz? Bu bizim için çok büyük bir sıkıntı şu an. Yine kapıya birisi dayandı zaten. Kaç tane menteşeye ihtiyacımız var ya? İki tane bir de var ya, bir tane de değil abi. Bir ta- iki tane ya. Tırsıyorum ya, sesler geliyor. Şaka gibi ya. Oğlum gök gürlüyor dışarıda. Neden eve saldırıyorsunuz? Yıldırıma doğru gidin işte. Böyle bir yer atıyor yıldırım. Balyoz da bulamadık ki. Fırsat vermiyorlar ki dayı. Kaçıncı gündeyiz? Fırsat versen sekizinci gündeyim. İki kere helikopter geldi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi bir rahat verin. Yok. Menteşe yok abi. Şaka gibi. Menteşe istiyorum. Menteşe. Menteşe. Aa, menteşe. Şuralarda olabilir mi? Abi menteşe ya. Gözünü seveyim ya. Yok dayı yok, menteşe yok. Yok lanet olası menteşe. Ölecek adam yorgunluktan. Ben gidiyorum çatıya uyumaya. Uyuyacağım. Gelip öldürürlerse de yapacak bir şey yok beyler. Ben gidiyorum uyumaya. Yerim öyle işi abi ya. Vurun lan. Vurun, siz de vurun. Kapılara vurun. Nasıl gök gürlüyor. Uyu ulan. on iki saat. Bir de böyle on iki saat uyuyacağım. Ölürsem çadırda öleceğim.
Ölmedik lan. Bir karar kapıya vuruyorlar hala. Ya menteşe vardı abi. Bir tane kapı kırılmıştı. Lazım olur diye aldıydım. Çok iyi hatırlıyorum. Ama nereye koydum? Hiçbir fikrim yok. Acaba gidip kapı mı kırsam? İçeride zombi yok. Evet, içeriye giren yok. Aa aynen lan, şu tuvaletin kapısını kırayım mesela. Kapıyı kır. Aha iki tane menteşe çıktı. Oley be. Bir tane kalas. Evet, içeride bir hanımefendi var. Sakin ol, bir şey yok. Aa, etrafta fazla zombi kalmamış lan. Güzel, kapıyı da koyduk. Evin etrafını temizleyeyim abi. Hazır. Yorgunluğumuzu falan giderdik. Ablacım, kodum mu tek atarım bak. Evimi rahat bırakın lan. Evimi rahat bırakın lan. Öyle artık, yemin ediyorum beynine basarım öyle. Bırak lan. Oh be. Oh be beyler, atlattık yani bir şekilde. Yine saldırıdan yırttım yani. İçeri içeri girdiler, mahvettiler içeriği ama yapacak bir şey yok. Evet, buradaki kapıya vuranlar var. Gideyim onları temizleyeyim abi.
Buraya bir kapı koyduk. Bak düzgün marangozluğum bayağı ilerledi ya, düzgün kapı koyduk. Yarım yangalak değil. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Evde yokuz işte. Niye vuruyorsun? Wolverine. Adamın sakalları Wolverine gibi. Bakayım lan. Gitti mi? Oo, gitmiş oğlum, kalabalık gitmiş. Akş akş akşamki yağmurda gitmiş hepsi. Allah. Oh be. Bunu da atlattık beyler. Bugünü de sorunsuz atlattık. Çok iyi. Abi hemen hemen ne yapıyoruz biliyor musun? Hemen kutuları, sandıkları yokluyorum dayı. Bakacağım ne var ne yok. Ne var ne yok. Kontrol edeceğiz. Ya ben var ya elli küsür falan mermi var. Tamam, pompalı mermisi. Ben onları diğer videoda nereye koydum? Hiç hatırlamıyorum. Ama burada balta falan varmış. Onları bulacağız inşallah bir gün. Mesela kısa tüfek. Onu da kaybettim. Nereye koydum kim bilir. Bunların hepsini ayarlamam gerekiyor benim. Ee, diğer gelecek video arasında bunu halledeceğim. Hani arada ben bunları yaparım. Video o şekilde gelir. Her şeyi çatıya taşıyacağım beyler. Aşağısını kullanmayacağım yani. Aşağıya şey yapacağım. Aha burada pompalı tüfek mermisi var. sekiz tane. Fişek mişek. Tamam. Bir tane tüfek aldım ben. Şöyle alayım da üstümde dursun. Buraları ayarlıyorduk. Aynen, daha depoya ayar çekiyorduk yani. Düşünün. Depoya ayar çekiyorduk. Yukarıya ayar çekiyorduk. İki kere üst üste helikopter geldi. Bendeki şans. Böyle bir şans. Ulan o kadar yağmur yağdı dün gece. Dolmadı mı bu? Kaçta kaçı dolmuş? yüzde on sekizi mi dolmuş? Bu kaç? Şu kaç? yüzde yüz dolu bu. Bu yüzde on sekiz dolu. Evet, ürünler büyüyor. Bilgiye gel. Bakayım, çok iyi sulanmış. on dört saat diyor. Son sulandığı zaman. Önemli değil. Gelişiyor. Gelişsinler abi. Dolduracağız, şeyi dolduracağız. Çok güzel. Buraya ekim yapmamışım herhalde. Evet, tohum ekmemişim. Buraya şey yapıyormuşum. Tarlayı uzatmışım ama tamamlamamışım. Çünkü şu masayı kırmadık. Evet, buraya şey yapacağız. Buraları ayarlayacağız. Ee, şimdilik böyle oldu bu video biraz. Ya ne bileyim, bir şans arkadaşlar harbiden. Bir haftadır video çekmiyordum. Güzel bir video çekeyim, loot yapayım falan filan dedim. Pat, helikopter geldi abi videoya başlar başlamaz. Yani böyle dandikten bir geçti zaman ama yapacak bir şey yok. Ee, diğer bölümde ben depoyu ayarlamış olacağım. Buraları her yere ayarlayacağım. Temizliği yapmayacağım. Zombileri falan birlikte temizleriz şuralardan. Ee, kanımanı temizleyeceğiz. Sonra eşyalarımı düzenlemiş olacağım. Hepsini yukarıya taşımış olacağım. Diğer videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz. Ee, sağlıcakla kalın.